Bak International TV bu. Ekibin sağlam pusu olacak. Ortada kalmadan cover'ı yap. Her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Evet. Güncelleme geldi beta'ya ve bununla beraber yeni Mythic Forge setleri belli oldu arkadaşlar. Tabi silahlar da belli oldu ama sanki bir silah belli değil gibi, ama onu da siz de artık yorumlara yazarsınız. Tahmin edebiliriz beraber ne olup olmayacağıyla alakalı. Yine bir böyle bir şaşırttı diyebiliriz aslında arkadaşlar. Böyle bugünkü videomuzda yeni Mythic Forge setleri ve silahlarının incelemesini yapacağız. Videomuzun açıklama kısmında arkadaşlar WhatsApp çok önemli. Bak buradan takip edin. Hem güncellemeleri hem videoları, Mythic Forge böyle videolar olsun, ne bileyim UC videoları olsun, güncellemeler olsun. Bunları erken yapabilmek istiyorsanız Mythic Forge diyorum ya, WhatsApp'tan bizi takip edebilirsiniz. Videonun açıklama kısmının en üstünde. Bu arada Discord dün açıldı dendi. Açılmamış herhalde Türkiye'de <laughs> hala gençler. Ben anlayamadım. Açıldı mı açılmadı mı? <laughs> Yorumlara bir yazın. Çünkü Türkiye'de yaşamadığım için bir onun bir şeyini yazın bakalım. Anlayamadım yani, çoğu yerde açıldı dendi, sonra girilmiyor dendi. Böyle enteresan bir şey. Neyse. Bunu da söyledikten sonra hemen dünkü videolarımız arkadaşlar. Son iki videomuzun bildirimi gitmedi YouTube'da. Bunlara bir girip böyle bir yorum atıp beğenirseniz, izlemediyseniz de izlerseniz hem bonus pasla alakalı videoda hem yeni nihai setle alakalı bütün ayrıntılar var. Ekstradan yeni maskara setiyle alakalı olsun. Bu yeni gelecek silahlar hepsi. UC gönderme ile alakalı. Bunlarla alakalı merak ettiğiniz şeyler varsa tabii daha fazlası da var kanalda. Onları da inceleyip izlerseniz hem yorum hem bir like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi bunları söyledikten sonra ne yapıyoruz? Tabii ki olayımıza geçiş yapıyoruz. Şöyle bir hemen geçelim. Mythic Forge. Arkadaşlar bu Godzilla, bunlara falan bakmayın. Bunlar bizim şu an öyle listelediğimiz setler. Farklı şeylerle alakalı. Gelecek setlerden bir tanesi Metal Fırtına maskesi ve Metal Fırtına seti. Böyle bir emojisi varmış. Değişik bir set. Yani emojisini kullanır mıyım? Buna benzer 1 milyon tane emoji var bende. Bilemiyorum. Bir diğer setimiz Neon Menekşe. Bu bende olması lazım. Mevcut diyor zaten. Aynen. Bir de şöyle bir şapkası var. Şapkası mevcut değilmiş. Bunun emoji nasıl? Bunun emojisi de bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir setimiz. Bir diğer setimiz Gençlik ateşi. Bunun hiçbir şeyi yok la. Bunun dansı da yok. Bu ne kadar olacak acaba? Bunun fiyatı en uygun fiyatta bu olur herhalde. Diğeri bu. Şimdi bir saniye. Şunu merak ettim. Silahlara da geçeceğiz hemen arkadaşlar. Mythic Force'a tıkladığımızda bunlar niye inmemiş arkadaş bende ya? Mesela bak bu elemanın da hareketi yok. 10 veriyorlar. Bunun maskesi var mıydı acaba? Bunların şeyleri fiyatlandırması nasıldı acaba ya? Ya burayı ayırdılar. Birazcık karışıyor artık burası. Neyse. Silahımıza geçelim. Silahlar hafif makineli bir tanesi arkadaşlar. Vahşet Uzi. Bu Godzilla diye mi geçiyordu? Bir saniye. Merak ettim. Sanki öyle bir olayı vardı onun ya. R98'den kalma. Bu muydu o? Bu olması lazım. Yine abi. Yok lan. Yok tamam. Değilmiş. Vahşet Uzi geliyor arkadaşlar. 5 seviye. Oo şeyi güzelmiş lan. Yanıyor filan. Benim hoşuma gitti. Bir diğeri gelişmiş suret bu. Niye dönmüyor arkadaş? Elimizde bu şekilde duruyor. Ölüm duyurusu. Son görünüş. Son hali bu şekilde. Gelelim bir diğerine. Yakın dövüşlerden geliyor arkadaşlar. Daha önceden bu gelmişti değil mi? Bak şu gelmişti diye hatırlıyorum. Bir dakika hemen hangileri geldi? Oradan bir karşılaştırma yapacağım. Çünkü bir değişiklik olmuş olabilir arkadaşlar. Yani bizi şaşırtmış olabilir oyun. Şimdi bu... Bunlar ayrı değil mi? Bunlar, oğlum bunların seviyesi de yokmuş pardon. Kaç seviye? Kırmızı tava var. Bıçak var. Şey var. Mızrak vardı değil mi? Bir de mızrak nerede? Bir de bu var. Tamam. Bir de bu var. Tamam. Şimdi bunların önemli olan seviyesi. Bir dakika. Çünkü ona göre bir karşılaştırma yapacağım. Şimdi mızrak 5. Bu diğeri bu muydu? Buydu herhalde. Bu da oha bu 6'ymış. Bu da 6. Bu gelmişti.
Bu kılıç yok mu lan? Kılıç gibi bir şey vardı. Neyse o hiç yok. Evet arkadaşlar, hemen geçiyoruz. Ekstra acılı tava geliyor 3 seviye. Yani yakın dövüş kısmı sanki oyunun bir mixlediği kısım gibi bir şey olmuş değil mi? Yani normal silahlarda 5 seviye şeyi var ama yakın dövüşte tabii çok fazla bir şey olmadığı için yükseltilebilir artık bu şekilde şey yapmışlar yani. Şöyle Hot spicy. Hot and spicy. Son hali, pişmiş hali. Öldürme mesajı elimizde nasıl duruyor? Bu şekilde. Şimdi bunları geçtikten sonra bu tava geliyor. Ha, haberiniz olsun. O en son gösterdim. Şöyle bir görüntü var biliyorsunuz değil mi? Ortadaki karakterin sizce elinde ne olabilir? Ya da elinde bir şey var mı? Sanki tabanca olabilir mi? Bilmiyorum. Tabancalardan ekstra bir şey var mı? Ya da böyle elle, tek elle tutulan şeylerden bir silah. Yorumlara fikirlerinizi yazın abi. Bir saniye. Sadece bir tane silah belli değil. Tabanca bu da geldi zaten abi. Demek ki o değil. UMP mi desem, bunlar tek elle tutuluyor ama Uzi böyle tutuluyor. Uzi değil demek ki. Bu nasıl tutuluyor? Bunları görebiliyor muyuz? Bu da değil. Tamam. Uzi Thompson gitti. Bizon da değil. Herhalde. Bir dakika, burada yanlış mı tutuyorlar anlamadım ki. Böyle altta tuttuğu hangisi abi? O bunları da yukarıda tutuyor. Buradaki tutuşa göre değil herhalde. <laughs> Bu tutuşa göre değil. Şimdi olayı çözüm. Evet, burada farklı tutuyor. Bilemeyeceğim. Yorumlara fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Üçüncü silah sizce ne? Evet gençler, bugünkü videomuzun konusu yeni Mythic Forge'u. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.